Merhaba arkadaşlar, son zamanlarda çok favori olan yapay zeka ChatGPT, bu videomuzda dünyanın en kısa sürede biten savaşını sorduk. Çok şaşıracağınız savaş ve detayları için aldığımız cevaplar bu şekilde. Dünya tarihinin en kısa savaşı olarak kayıtlara geçen Anglo-Zanzibar Savaşı, 27 Ağustos 1896'da sadece 38 dakika sürdü. Bu olağanüstü kısa çatışma, Britanya İmparatorluğu ile Zanzibar Sultanlığı arasında gerçekleşti ve ardında dramatik bir siyasi değişim bıraktı. Zanzibar, 19. yüzyılın sonlarında Doğu Afrika'da stratejik bir ticaret merkeziydi. 1890'da Britanya ile Almanya arasında imzalanan Heligoland-Zanzibar Antlaşması ile Zanzibar, Britanya'nın nüfuz alanına girdi. Bu antlaşma, Britanya'nın bölgedeki etkisini artırdı ve sultanlık üzerinde söz sahibi olmasını sağladı. 25 Ağustos 1896'da, Britanya yanlısı Sultan Hamad bin Tuyayni'nin ani ölümü üzerine, kuzeni Halid bin Bargaş tahta geçti. Ancak Britanya, Halid'in sultan olmasını istemedi ve yerine Hamud bin Muhammed'i destekledi. Halid'in tahta çıkışı Britanya'nın onayı olmadan gerçekleştiği için, bu durum bir savaşın fitilini ateşledi. 38 dakikalık savaş, sabahın sessizliğinde başlayan çatışma. 27 Ağustos sabahı, Britanya donanması Halid'e ultimatom vererek saat 09.00'a kadar sarayı terk etmesini ve teslim olmasını istedi. Halid'in reddetmesi üzerine saat 09.02'de Britanya savaş gemileri sarayı bombalamaya başladı. Sadece 38 dakika süren bu bombardıman sonucunda saray yerle bir edildi. Halid'in kuvvetleri büyük kayıplar verdi ve savaş sona erdi. Sonuçlar ve etkileri. Zanzibar'ın bağımsızlığının sonu. Savaşın ardından Britanya, Hamud bin Muhammed'i sultan ilan etti ve Zanzibar üzerindeki kontrolünü pekiştirdi. Halid bin Bargaş'ın kaçışı. Halid, Alman konsolosluğuna sığınarak Britanya'nın elinden kurtuldu ve daha sonra Alman Doğu Afrika'sına kaçtı. Köleliğin kaldırılması. Yeni Sultan Hamud, Britanya'nın baskısıyla 1897'de köleliği yasakladı ve köleleri serbest bıraktı. Savaşlar, insanlığın aklı susarken silahların konuştuğu en karanlık sessizliklerdir. Toprak kanla değil, barışla yeşersin. Dünyanın ihtiyacı silahlar değil, sevgiyle atan kalpler. Arkadaşlar, kanalımızda 1000 aboneye özel bir sürprizimiz olacak. Sen de bu sürprizden yararlanmak istiyorsan abone olmayı unutma. Sizin de merak ettiğiniz ve yapay zekaya sormamızı istediğiniz konuları yorumlarda belirtebilirsiniz. Lütfen videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.